Herkese selam. İlk facecam'li videomuza hoş geldiniz. Sizler için üç kişi iki farklı Roblox korku oyunu oynadık. İyi seyirler. Ha bu arada Kocaeli'de kırılan şeyleri pişmaniye ile düzeltirlermiş. Like atmazsanız ben.
Hoş geldiniz beyler. Gece yarısında berberde çalışıyoruz. Aynı Cio Baba misali.
Ge-
Çalışmaktan nefret ediyorum.
Bizim patron harbi anda var mı?
Patronun neden berber dükkanını yedi yirmi dört yaptığını bilmiyorum. O sadece parasını önemsiyor. Hakikaten neden bir berber dükkanı yedi yirmi dört olur ki?
yedi yirmi dört olur ki morg Sinan abimi zannediyor bu kendini ya.
Peki sanırım bu benim kaderim.
Aga gayet iyi hizmet, ağlamayın ben.
Yalnız ekibin tipleri kes. Bizim buradaki ilk iş günümüzse burası İsra abiden Kadir Alkan'a dönecek moruk.
Döner dönmesine de bizim tıraşlar ne hocam böyle yani.
Ahmet.
Berber kendi söküğünü dikemez şeklinde.
Abi yapam lan. Beko'ya be, be, Beko Beko uyan Beko.
Oğlum adam uyuyakalmış ya.
Beko uyan.
Hadi.
Hey vardiya bitti canım.
Git.
Bıyığına sokayım Berkan, hadi kaybol şuradan ya.
Git.
Şey değil mi ya pilavcı olan?
Oha harbi olan bıyıklara bak.
Gece vardiyanız başladı.
Baruthane pilavcısı.
Haha. Bu üzücü.
Bizim baruthane pilavcısı ne arıyor burada?
Hadi sana.
Şey mi, pilav üstü köfte üstü pilav hamburger mi?
Manifest Burger mi? Bu yüzden bir şeye rastlarsan ne demek ya?
Arkadaşlar
Sonra bu bir şeye rastlarsan sonra sen pişirdin diyor.
Ne demek istiyor?
Aşağı ve yerin al.
Oğlan adam zemine düştü.
<laughs> Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
bu sözleşmeye
Backrooms'a düştü galiba ya.
Hay hayatta olsan görüşürüz diyor.
dahil miydi?
Biri bunun bana dese var ya, ansızın bir gece yani.
Umarım bu gece vardiyasında Backrooms'a düşmeyiz ya.
Beyler bu arada bizim bir artık toplanıp şeyi konuşmamız lazım. Bir gelin şöyle bir gelsenize. Gelin, gelin. Kameradan da şu an elimde geliş yapıyorum. Yani bizim artık bu gece vardiyası işe girme işini bırakmamız lazım moruk.
Geldim hocam.
Yani gidelim kripto, Andrew Tate falan alalım da artık gece vardiyası çalışmayalım. Allah için. Aha.
Bırakamayız ya. Kaderimiz bu.
Kaderimiz mi o?
Bu benim kaderim bu. Bu benim kaderim.
O, o Glock, Glock'u sen mi getirdin?
Ee, babaannemin getir. Babaanneme vereceğim çıkışta.
Ha, hadi alın şunları. Oğlum herkes kendininkini mi alıyor?
Galiba.
O tarz bir sekans var galiba.
Vallahi ben dört makas dört tane de şey olmadan kullanamam acı. <laughs> Ayıktırayım.
Bir makas bana sal, bir makas bana sal. Heh.
Oh yerleştirin canalar.
Bu nasıl bir tıraş makinesi ya?
Aga bu şu eskilerden makas gibi kullandıklarından.
Gayet.
Onu bilen tayfa burada mı? Bir el kaldırsın.
Yok lan bu daha
Makas gibi kullanılan.
Gel.
teknolojik.
Herkes herkes ayık olsun. Şu geçen ilk müşterimiz geldi. Al getir onu, al getir onu. Kulağından tut.
Hoş geldiniz bayım. Oo, aşçı galiba. Bu daha deminki şey değil miydi lan?
Oo.
Bizim çalışanımız değil miydi?
Bak bak kılık değiştirmiş, aklınca bizi test edecek.
Yok oğlum.
Bekle.
Bak deminden şimdiye geldim.
Valla.
Boğazını keseyim mi?
Deniz, Uras ve Ege.
Bir araya gelmiş.
Brokoli haircut mı? Biliyorsunuz brokoli haircut benim ustalık alanım. Siz hallede, bekle. Sıcak görüneceksin dostum.
Sıcak görüneceksin şey mi? You look hot. You will look hot.
Aynen sen klima bak öyle bir tıraş keseceğim ki sen git klimayı aç, anlarsın ya.
Peki canım, ne diyorsan söyle.
Kış gününde klima açtıran tıraş mı hocam?
Ha aynen, bekle beyler, biliyorsunuz brokoli haircut'ı ben yaparım. Bak, iyi izleyin. Bak bak bak.
Hı hı.
Şurayı tam şu azıcık oğlum o boynunu oynatma, vururum. Heh.
Bu nasıl bir ense tıraşıdır ya?
Nasıl nasıl oldu? Kötü mü oldu kanka? Baksana çok hasta <laughs> hasta görünüyor.
Ustam şifa mı yapıyorsun ustam?
Oğlum ooo ne bıraktı lan o? Nasıl bir para bıraktı? Beyler işi bırakalım.
Ense tıraşı berbat oldu.
Oho.
Oğlum bu ne? Adam defter bırakmış amına.
Amına koyayım.
<laughs> Fena. Radyoyu açıyorum. Acil mesaj. Bir katil serbest bırakıldı. En son ormana doğru koşarken görüldü. Ormandan uzak durun, çok tehlikeli. Ve beyler karşıya bakın camdan. Orman.
Ne var?
Orman.
Hadi. Boku yedik diyebilir miyiz?
Aga çok büyük sıkıntı ya.
Ama bura işlek ya. Arabalar falan geçiyor. Adam geliyor. Oğlum bu adamın
Tamam o zaman siz siz çalışırsınız, ben arabayı alıyorum. Anahtar nerede?
Anamın amında.
O, o, o tıraşı önceden bizde yaptıysa bizim berberin ismini hiçbir yerde söylemesin.
bu adam bu adam ne lan? Ha, kadınmış.
Bu nasıl bir tıraş? Buradan tıraş olmayacak mısın? Tamam, arkadan emaneti getirin, arkadaşı vurun.
Ya tıraş olmayacaksan niye uğraştırıyorsun kardeşim ya?
<laughs> Allah ben niye bir saatte seninle sohbet ediyorum oğlum?
Vakit nakittir.
Vur vur, sık şuna, koş. Aldın mı?
Bam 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 bam. Sıktım hocam ben kameraya.
<laughs> O sadece zıplıyordu. Evet, çevirme çok iyi. Çevirme çok iyi.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ya o ne, o ne?
Ha, böcekmiş ya.
Yere bak, yere bak, yere bak, yere bak. Bu normal bir böcek değil.
Kanka. Oğlum acilen yakalım mekanı gidelim.
<laughs> Normal bir böcek değil. Ya, yere Bekle, bekleyin.
Lan bir tane daha var. İki taneler. İki taneler. O üç tane oldu.
üç üç üç.
Dört tane amına koyayım.
Bekle, bekle, bekle. Bekle. Öldürüyorum, öldürüyorum.
Aga Half-Life mı oynuyoruz ya?
Öldür öldür.
Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle.
Avustralya mı? Avustralya'da mıyız acaba ya?
Sık, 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 sık. Oğlum klozetten timsah bile çıkar burada.
Sıkıyorum sıkıyorum. Tamam. Aa biri daha geliyor.
Eşref Tek geliyor.
<laughs> Harbi ona ben.
Eşref Tekse bir <laughs> Eşref Tekse biz çift miyiz kardeş?
Bu kimdir ya?
Vallahi. Eşref Tek'te biz on kişi miyiz ammi?
Ha. Nereye oturuyorsun oğlum? Orada hizmetimiz yok. Ne istiyormuş?
Bu arada müşterimizle bizim saç kesimi aynı ya. Onu fark ettiniz mi?
Evet, evet. Aa, soluk diyor. E, Deniz sen şu Fate işinde profesyoneldin değil mi?
Tamam bekle bekle, onu ben yapıyorum. Hemen bende o iş.
Ustanızdan memnun musunuz?
kırk dolar. Nasıl bir yeriz lan biz?
Vallahi.
Yani tok, biz tokatçı berber olabilir miyiz?
Dikkat.
Ege yapma yapma, polis memuru geliyor.
Ayık ol, ayık ol, ayık ol, polis geldi.
Polisten ucuz fiyat alalım da güzel bir gözlük getir.
Emaneti sakla, emaneti. Ben kapıyı kapatıyorum.
Em tamam.
Depodayım. Emaneti saklıyorum hocam.
Deniz memurla konuş.
Buyurun memur bey. Hey.
Hey.
Hey memur bey. Merhaba memur. Yanlış bir şey yapmadım.
Ne diyor oğlum bu?
Yüksek kesinlikle
Niye niye direkt yanlış bir şey yapmadım dersin ki?
kesinlikle yanlış bir şey yaptık.
Hayır, bu saatte ne yapıyorsun?
Gece randevumda çalışıyorum.
Bu üzücü iyi, sana kötü haberlerim var.
Ne diyor bu ya?
Bu üzücü. Herhalde sana bir iyi bir de kötü haberim var diyecekti.
Gece çalışan insanları mı hedef alıyor?
Ne demek o ya?
Nasıl bir katil oğlum bu, gece çalışanları şey alıyor?
Nasıl gözüktüğünü bana anlatır mısın?
Kazeo gibi mi? Kazeo gibi.
Hadi. Kazeo gibi ama kel versiyonu. Yüksek ihtimal Jahrein.
Deniz tam bir.
Orospu çocuğudur.
Jahrein ensede kaydırak gibi kaymak isteyen tayfa burada mı? Gel.
Ha, emanetleri saklıyorum.
O ne demek ya?
Bismillah.
O, o ne?
Korktum amına koyayım orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bir jumpscare oğlum? En beklenmedik an ya. Böyle bir olaydan sonra gidip havlu mu temizleyeceğiz cidden?
Direkt direkt temizlerim ya. İşimine devam. Bir su içiyorum. Oyun Fatih olsa kamerayı kapatırdı ama biz öyle şeyler değiliz.
<laughs> Biz öyle şeyler değiliz.
Biz suyumuzu içeriz abi.
Mesut gelemeyebilirim.
Mesut gelemeyebilirim. Woohoo!
Mesut gelemeyebilirim.
Dağınık bir saç kesimi istiyor. Zaten saçın dağınık. Ee, o ne demek?
Abi ben anlamadım. Bir sikimden anlamadım.
Chipmunk. Şey işte. Domuz binicisi.
Ha.
<laughs>
Deniz rastgele bir saç yap.
Dur ben hallediyorum, ben hallediyorum. Bildiğim stil. Bildiğim stil.
O brother.
Şey yap ya, şu C R dokuz saçı yap ya, şuna sadece önde bırak.
yirmi dolar dostum.
Aga biz niye müşteriye göre fiyat belirliyoruz ya?
Oğlum işte böyle tokatçı <laughs> berber öyle olur. Lavuk oyuncuyum diyor, demek ki parası yok.
Şey
Çok alamayız bundan. Oh beyler beyler beyler. Kaldırımda kazeo var. Allah çarpsın.
Kanka dayı yine geldi.
yok lan.
Geliyor geliyor, görmüyor musun, görmüyor musun?
Jumpscare yiyeceğiz. Kanka ben alt F dört atacağım. Vallahi alt F dört atacağım.
Geldi geldi geldi.
Lan! Girmesin girmesin.
Vallahi alt F dört atacağım. Oğlum bir girdi.
Aha. Yok müşteri ya, dayı dayı dert değil.
Sağ.
Adam milyarlık saç kesimi istiyor. Bu Andrew Tate mi bu?
Aa, o zaman yanları usturalı ve bize beş tane solan atsın.
Beyler adamın saçı yok ama saçını keselim.
Milyarlık öyle oluyor.
Tamam, Andrew Tate de şey yapıyor ya.
Ya.
Berberlere yüz bin lira, yüz bin dolar veriyor.
<laughs>
Mesela <laughs> kalem adam.
Lan ne oldu?
Bize benzemiyor mu biraz? Deniz bu e, on ikinci sınıftaki fizik hocasına benzemiyor mu adamın kafası?
O aynısı ya.
<laughs>
Adama adama hatırlıyor musunuz?
<laughs>
Selamun aleyküm demiştik, dersten atmıştı. Allahsız kitapsız.
Ne oldu lan? Oğlum adam ne yaptı yere?
Moruk bu nasıl oldu?
Oh.
Sadece şuraya baktım. Yani sadece arkamı döndüm. İkinizden biri yaptı.
Nasıl oldu biliyor musun? Şimdi anlatıyorum. Adam daha demin geldi saçını kesmek istedi. Biz de adama saçın yok amına koyayım dedik. Ondan sonra adam o zaman bana bir peruk ver dedi. Biz de öyle bir hizmetimiz yok dedik. Adam sonra buna pişman olacaksın dedi ve mekandan gitti. Yüksek ihtimal adamın yaptığı bir şey.
Yani bir saniyede mi oldu bu?
He, bir saniyede oldu.
Yani sadece arkamı döndüm ya. Aha ezecek ezecek seni ezecek.
Hadi görüşürüz. Arabayla üç yüz altmış attı ya bir anda.
Evet.
Herkes de olmaz bu yetenek.
Aga yeni, yeni update geldi ya, Tesla'larda var ya.
Gelen adama baksanıza.
Malum.
Gelen adama bakın.
Ha, bir, bir tuşa basıyorsun üç yüz altmış dönüyor mu?
Oo, Prison Break.
Bu bizden tıraş olmamış belli, bu yakışıklı. Ege Bey ne yapıyorsunuz? Hey, bana üzücü bir gece vardiyasında çalıştığımı söyleyen bir tıraşın var.
Kolu, kol.
Dalga mı geçiyorsun?
Taşak mı geçiyorsun benimle ya sen?
Sigma kesimi. Sigma'da Ege mi ustaydı? Ege şunun bir saçı kessene.
Tabii tabii. Ben şimdi arkadaşın koluna yakın temasta buluna buluna kesim yapıyorum şimdi.
Kes kes. <laughs> O.
Sigma kesim yapalım müşteriye.
Uf, şu Sigma'ya da bak.
Uuu.
Ne yaptın?
Bak bak bayılacak adam. Tansiyonu düştü. Tıraşı görünce tansiyonu düştü.
Ödeme yapmıyormuş. <laughs>
Şimdi seks.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Çek senet tahsilat. Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Banyo.
Lan ne oluyor oğlum adama?
Döveceğiz mi bunu?
Banyoya sıçtı. Banyoya sıçtı. Acil gelin. Ha yok.
<laughs>
Tüm aksilikler de bizi buluyor ya. Dükkanı su basıyor. Bir anda bir sürü saç geliyor.
Kazeoh geliyor. Sizin o iShow Speed'li markette çalıştığınızda da mı gelmişti?
Vallahi.
Normal değil.
La hiç sorma ya.
Ben orada çalış.
Orada bizi kurtardı ama.
Ben orada çalışamadıydım. Allah'tan da çalışmamışım.
Bizi kurtardı orada.
Red vermişlerdi değil mi sana orada?
Aa, telefon çalıyor, açıyorum bir dakika bir dakika.
Bana red verdiler orada.
Sessiz olun, açıyorum.
Tamam.
Lan oğlum ne yapıyor lan?
Aradan kaza yaptı, koşun.
Dışarıda senin için bir sürpriz var. Ya dayı.
Oğlum bizim dayıyı araba çarpmış.
Dayı Allah çarpsın dayı.
Dayıyı araba çarpmış. Dayıyı araba çarpmış.
Ha hiç ellemeyin, hiç ellemeyin.
Ha ne?
Çok iyi olmuş, hiç
Ha tamam.
Dur bek bekle bekle dayı.
ellemeyin.
Abi kurtaralım adamı. İnsanlık öldü mü?
Oğlum bu Ka- Kazeo'ya benzemiyor bence.
Aman tanrım ne yaptın? Bu mu yaptı lan arabaya bunu yoksa?
Üstümüze üstümüze koşacak, üstümüze koşacak.
Bir sonraki.
Kaç.
Lan!
Ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor?
Lan!
Berber dükkanına koş.
Deniz paspasla döv adamı, paspasla döv adamı.
Kaç kaç. Dayı içimizden geçecek. Ha.
Arıyorum. Bekle bekle bekle, polisi arıyorum. O yok mu oldu?
Ara ara.
O yok mu oldu?
dokuz bir bir yok oldu ya, bir anda kayboldu.
Araba duruyor, hala arabası duruyor.
Normal değil.
Arabayı çağır. Çağrı yok.
Kesin tele telefondan bu dayıyı konuşacak. Kesin.
Oğlum sigortayı patlatmış lavuk. Acil gelin.
Hmm.
Allah. Ne oldu?
Ya lavuk tamamını parçalamış. Tamir edilemeyecek şekilde.
Ulan.
Bu profesyonel bir adam o zaman.
Onu nasıl yapmış amına koyayım?
Ne bileyim ben Allah.
Bence yapmayın.
Yere S O S mi yazacağız cidden ya?
Şey yapalım ya, dumanla gönderelim. Ben biliyorum onu yapmayı. Allah!
Allah!
Ne yaptık lan?
Allah!
Ne yaptık oğlum?
Lan!
Allah ne oluyor?
<laughs>
Oğlum elinde ne var onun?
Oğlum,
Lil bro diyor, Lil bro.
Kratos'un elinde Kratos'un bıçağı mı var? Kılıcı.
Elinde ne var oğlum?
Vallahi Kratos'un bıçağı var.
Rambo Okan olabilir mi bu adam ya? Rambo Okan'a benziyor.
Ka beyler kaçın. Kaç.
Senin işin bitti oğlum. Hazırlan.
Hazırlan diyor.
Orospu.
Lan bunu döveriz lan üçe tek.
Lan oğlum elindeki şeye bak.
Bir, iki, üç. Kaç kaç. Hızlı geliyor, hızlı geliyor. Kaç. Lan lan. Lan sikeyim, beni takip ediyor.
Ne koyayım ya? Oğlum berber kapısını kim kilitledi?
Neredesin? Lan.
Oğlum ne yapıyor lan bu adam? Geçemiyor
Oğlum çok hızlı,
Kimin peşinde
kaldırımdan gitmiş.
çok hızlı.
şu an?
Benim benim benim.
<laughs>
Neredesiniz siz?
Benim benim.
Ölecek.
Ben dükkanın arkasındayım. Dükkanın arkası safe bayağı. Dükkanın arkasına kaç.
Deniz hala mı arkamda?
Arkanda, dibinde. Bekle, ben onu alacağım senden, bekle.
Tamam tamam.
Tam takıldı, direğe takıldı.
Dur dur. Mal ettik mal. Ben de alacağım onu şimdi.
Gelme! Gelme! Gelme!
Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana
Tamam tamam. Tamam yok et.
Lan mal ettik ya, mal ettik.
Vur vur.
İçinden geçtik ya.
İkinci oyuna geçiyoruz. O like atmayanı, abone olmayanı da bulursak hakkını veririz ha.
Beyler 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 beyler.
Allah.
Tamam bekleyin.
Oo.
Vallahi kaç gündür üçümüz evde tek kalamıyorduk. Ne iyi oldu moruk ya.
Muhtemelen, muhtemelen ödevime başlamam lazım.
Allah.
Yapmasak mı la? Aha dur annem yazdı.
Görünüşe göre annem bana bir mesaj attı.
Beyler annem ne yazmış söyleyeyim mi? Biz yokken evi temiz tuttuğundan emin ol ve parti yok.
Söyle.
Ben de evet anne biliyorum yazdım. Dur. İyi emin ol. Bu gece ödevinde unutma tatlım. Ya, ya beyler yapmayalım. Yapmayalım.
Yapmayız, yapmayız.
Yapmayız, boş ver, boş ver, yapmayız.
Hadi çağır Ege, okuldaki herkesi çağır.
Parti vakti. Herkesi çağırıyorum.
Pekala, pizzalar yolda. Herkesi davet ettin mi?
Evet, en ünlü insanları getirmeye çalışacağım.
Dur.
Ama ben şey anlamadım.
A oo, babamızın arabayı mı kaçırsak?
Bizim
Babam eve M dört bırakmış.
oyun
Ya bizim, bizim karakter salak kanka.
Ya moruk.
ödev, ödevini yap. Tamam yapacağım.
Oha beyler ödeve bakın, ödeve bakın, ödeve bakın.
<laughs> Ya kanka bu ne?
<laughs>
İlkokul hocam da bana böyle bir sürü ödev veriyordu ya.
Bir şey değil mi? Allah Kur'an Kerim çarpsın. Deniz şu ödevi gel gör, sana bir şey söyleyeceğim.
Nerede?
Üst kat, üst kat.
Geliyorum, bir dakika geliyorum.
Beyler sizin de
Hatırlıyor musun? Büşra Hoca beş yüz matematik sorusu çözme diye ver.
Ha vallahi amına koyayım. Ben de onları şey yapmıştım. Hepsini cevap anahtarından bakmıştım.
Allah çarpsın ben de ben de.
Sonra
Sonra şey demişti. Oğlum bu çok zeki bu çocuk falan demişti.
sonra şey hocaya demiştim hocam gece üçe kadar ödev yaptım demiştim.
Ben de ben de.
Ondan sonra babamı arayıp tebrik etmişti beni.
Benim de annemi arayıp tebrik etmişti.
<chuckles>
Aa, kim yazdı? Erika yazdı lan. Bizim şu vardı ya okuldan.
Manita mı?
Aynen. Ayrılmıyoruz. Birlikte olmak istedik.
Ex.
Üzgünüm Erika. Bu sadece çalışmayacak.
Eski manitamız ya. Eski manitamız.
Oo.
Yakında görüşürüz mü? Oğlum bizim telefonlar niye susmuyor ya?
Sağ tık basınca yakınlaştırıyor bu arada.
Hay hey tatlım, sormayı unuttum. Ancak yıkamaya başlamak ister misin? <laughs> Oğlum biz bir yaşında mıyız? Annem sana bana yıkanma konusunda mesaj attı.
Yani kanka anneme annemize de çok görev veriyor ya.
Vallahi ya bizi bir sal bro, tekte kalmışız.
Bir hazır ev boş, bir takılalım, bir televizyon izleyelim, cips yiyelim baba ya.
Kutulardan kıyafet alın. Tamam ben bu kutudan alıyorum. Kıyafetleri alıyorum ya. Bir tane kaldı beyler. Ulan hepsini ben aldım. Hiçbir işe yaramadınız beyler ya.
Lan aldım, ben de aldım şerefsiz.
Babaya bak oğlum, tüm ödevleri ben yaptım lan.
<chuckles>
Hoca yüz verince gelirsin sonra.
Ha. Hocaya da şey dedi ya oğlum cevap anahtarını aç geçirelim.
Lan oğlum gördünüz mü?
Hayır, ne oldu?
Bak buraya geldim. Tuvalette birisi sıçıyordu. Sonra arkaya doğru gitti kayboldu.
Ya baksana moruk, Erika nasıl?
Oğlum zil çalıyor. Zil çalıyor. Zil çalıyor.
Bekle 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 bekle, camdan bakayım. Beyler.
Kim gelmiş?
Camdan gözükmüyor ya.
Oğlum, oğlum çok uzun, çok uzun, çok uzun siyah bir silüet değil mi o?
Lan oğlum mal mısın?
Ben mi yanlış görüyorum?
Ağaç o, ağaç o. Açıyorum ya, direkt kapıyı açtım.
Ha tamam aga pardon.
Aç aç ya.
Aşkımız asla bitmeyecek diye bir kutu.
O ne demek oğlum?
Oğlum bomba olmasın, açmasak.
Benden bu kadar kolay uzaklaşamazsın deyip mermi mermi bırakmış. Not.
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Oğlum bu şey olmasın la. Eee, Berke Kalfa'nın Deep Web'ten söylediği kargo.
Oha, aa şey çaldı, zil çaldı. Kim o? Dark Web Killer. Oğlum bir şey diyeceğim. Kapımıza kız geldi, kutu ve bıçak bıraktı. Siz niye sakinsiniz? Ebeveynin odası üst katta. Araştırmalıyım. Bizim çocuğa baksana.
<laughs>
Yukarıdan bir ses gelmiş bakalım. Ne oldu? Bir müzik sesi geldi.
Allah. Küçükken sizin de ebeveyn odasına girmeniz yasak mıydı?
E tabii ki.
Bizde öyle bir oda yoktu ya.
Yine de kapıları kilitlememeliyim. Oğlum bu çevirileri kim yapıyor?
İz, anladın mı? Porat,
İngilizce oynasak daha çok anlardık ya.
Dışarıya giden tüm kapıları kilitle. Beyler, beyler bu kız bizi öldürecek.
Allah bismillah.
Bu kız bizi öldürecek. Koş. Kız bizi öldürecek. Kapıyı kilitle.
Deniz, senin tuvalette gördüğün kız mıydı?
Of! Beyler, beyler, beyler.
Yok erkekti ya erkek. Yani bilmiyorum tam anlayamadım.
Bu ben... Beyler, beyler gel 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 gel. Gel. Bu kız değil, cin yüksek ihtimal. Şu merdiven düştü ben kapıyı kapatınca.
O ne ya?
Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi- Niyetimiz zarar vermek değil, çalıp çırpmak değil.
Şeyi ara. Ee, neydi? Nova Prospect.
Alo Can abi.
Hala böyle şeyler yaşadıktan sonra cidden gidip ödev mi yapacağız?
Ya moruk şey yaparız ya, anahtarından geçiririz. Hocaya da gece üçe kadar çalıştım deriz. Anamızı babamızı arar, tebrik, tebrik eder.
<laughs> Vallahi.
Aha kapı çaldı lan.
Saatlerinde.
Kapı çaldı. Dur camdan.
Kim çaldı lan kapıyı? Kapıda kim var? Hey! Hey!
Oğlum kapıda kapıda G-Wagon durmuş.
Açmalı mıyım?
Açmayın, o mafya olabilir.
Kapıyı açmalı mıyım? Ya Erika'ysa?
Oğlum babamızın mafyasına olan borcunu almaya gel gelmiş olmasın ya.
Ya bir silah varsa? O bu yolu çok fazla kullanıyor.
Arka kapıdan çıkın. Arka kapıdan çıkıp hemen Gürcistan'a kaçalım. Kapıda G-Wagon durmuş oğlum. <laughs> Bizi var ya deli mermi manyağı ederler. Açacağız, yapacağız. Şeyi al. Deniz sen şu balyozu al. Ben M dördü alıyorum.
Tamam alıyorum. Şey Ege sen de garajdaki R P G'yi al.
Ben de mutfaktan bıçak alıyorum ben de. <laughs> Oh, oh.
Bıçak al.
<laughs>
Tamam açıyorum, kapıyı açıyorum. Kapıyı açıyorum. Rab,
Aç aç bakalım kimmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rabbim sen koru. <clears throat> Açtım. Aa.
Ha, oğlum söyledik ya pizza. Ulan ne ara unuttuk ya.
Oğlum tribe, tribe girdik bu oğlum.
Bird Game mi oynasak ya?
<laughs>
Oğlum bu pizza bizi söylemedik ki. Stripte misiniz? Ödenmiş pizza gelmiş bize.
Oğlum.
Biz ödemedik. Ha ne? Abi biz yapmadık lan.
Deniz'in ex-girlfriend göndermiş bunu.
Ya Deniz.
Yok oğlum. Üçümüzün, üçümüzün.
Üçümüzün ne oğlum?
<laughs> Üçümüz niye aynı sevgiliye sahip?
O ne demek? O ne demek? O kadar mı oğlum, samimi olarak kardeş olarak dedik de yapmayın moruk. Sadece benim değil miydi?
Ne tay...
Kardeşlik bu mu beyler?
Ha, senin mi?
Sadece benim değil miydi?
Tamam senin olsun.
Sadece benim de oğlum, sen niye şey yapıyorsun?
Senin olsun tamam ben bir an...
Deniz sen adam manitasına niye sulanıyorsun kanka?
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Yok oğlum ben ben bir an Tyler Durden gibi bir şey olduğumuzu düşündüm ya. Gömçür.
Oh oh
Yavaş yesene amına koyayım, benden alan var.
oh aha annem yazdı gene.
Oo.
Ne diyor? Aa, annemiz sipariş etmiş la pizzayı. Oğlum ya annemiz şeyse Rebecca.
Ay.
O kadar da değil ya. Unuttuğuna inanamıyorum ya.
Oğlum aha gene yazdı ya.
Ya oğlum bu karı manyak mı?
Engellesin.
Oğlum sen niye böyle kişilerle sevgili oluyorsun?
<clears throat> Garaja bak diyor, garaja bak diyor, garaja. Ne yapayım oğlum? Böyle biri değildi. Şeyde ya.
Tamam garajda garaja bakalım ya, bizim R P G var ya orada hiçbir şey yapamayız.
Ya moruk kız, kızın tipinde de hayır yok ki Uras. Sen neyine inandın bu kızın ya?
Ne yapayım abi, ne yapayım yani? Maymuna benziyorum abi.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya.
Oğlum tamam artık, niye bu kadar düşündün ya?
Kanka garajdan çok kötü bir şey çıkacak ya.
dört K'ymiş.
Yani içim hiç el vermedi açmaya kapıyı.
Ya vallahi şu an
Oğlum bir şey olmaz. Bozukamız var, bozukamız. Lan!
Oğlum ananı sikeyim. Of
Orospu
pizza.
kalbime iniyordu.
çocuğu.
Pizzacının kafası moruk. Pizzacının
Ne
Ne yapmış oğlum?
kafası.
alaka moruk?
Oğlum bu
Ne yapmış lan bu amına koyayım?
katil miymiş moruk bu? Ayağa kalktım, secdeye yattım vallahi.
Maket falan olabilir mi? Koku geliyor mu?
Değil değil değil
Polisi çağırmalı.
Oğlum
Abi,
oğlum değil. Ha.
leş gibi kokuyor lan.
Değil,
polisi aramalıyız oğlum.
Leş.
ceset bu, ceset bu.
Leş.
Gibi kokuyor.
Eyvah.
Oğlum bu nasıl bir kız?
Jeneratör gitti. Generator X. Hemen onu ara.
Beyler, Kusura bakmayın beyler, yani ben böyle bir oldum bilmiyorum. Bu ne, ne yaptı bu, öldürecek bizi. Durma, bu sen misin? Ne diyor oğlum? O ne demek lan?
Ben değilim yaz, ben değilim, belki gider.
Şey diyorum, Ersin Yekin to Irnuva'dayım. P U B G oynuyor zannetsin.
Hemen.
P U B G oynuyor zannetsin.
Hemen onu yaz ya.
O, oğlum bu yoldan çok uzak gidiyorsun diyor. Dışarıda mı bu?
Bu kız aşiret falan mı ya?
Oo, kapıdaki G-Wagon da gitmiş. O, umarım babamın araba değildir ya.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayat.
Çalındıysa sıkıntı vallahi. E K bize bir şey yapmazsa da babamız fena siker.
<laughs> Allah çarpsın.
Babamı dövüyordum şimdi de. Niye duygusallaştım bilmiyorum.
Şurada M dört var.
Oha, benim kom komşu yazdı lan, komşu. Ne iş lan bu saatte? Şu an evde misin?
Ne yazmış?
Şu an evde misin yazdı. Çünkü evindeki
Komşudan yardım isteyelim.
Biraz garip görünüyor. Tabii garip görünüyor. O neydi moruk? Gölgeli birinin etrafta sürünmesini görüyormuş. Camı kırdı.
Allah! Oğlum, oğlum.
Herobrine, Herobrine mi o?
Bu ne lan?
O, o.
bu, bu kadar bu kadar tipsiz miydi oğlum bu?
Lan!
Bu ne lan?
Zombi. Koş yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
oğlum, Herobrine bu kız. Ya Uras bulacağın kıza sokayım ya.
Burası mı ebeveyn odası?
Oğlum ben altıma kapacağım. <laughs> Ege kusura bakma.
Buraya gel, buraya gel Deniz, buraya gel.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç.
Açma, açma, açma. Hacı git, git, git oğlum.
Git, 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 git. Allah geldi mi?
Yok, bulamaz biz buradan önce.
Sessiz.
Ses yapmayın beyler, sakin. Panik yok.
Sus sus sus. Polis geldi lan. Aramamıştık ki, aramamıştık ki. Ha, komşu aradı, komşu aradı.
Komşu aradı.
Ya komşu.
Oh.
Sen bir tanesin komşu ya.
Of Ya, bir tane ya.
bir tanesin.
Bazen bana.